Kıymetli izleyenler, şurada terliklerim vardı, içine yılan girmiş. Hayvan üşümüş. Kediler görmesin. Evet. Yani bu ayakkabıların içine e, yani zehirli bir yılana benzemiyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kediler görse yer bak. Hala görmedi. Kaç. Kaç. Evet, ha, hafiften hareket ediyor. Tabi güzel de bir yılanmış. Nereden gelmiş? Evet. Yani dilini çıkardı. Dur. Haşerattan nasıl korunuruz diye video atmıştım kıymetli izleyenler. Hatta videoda e, ayakkabılara dikkat edin dışarıdaki demiştim. Ben terliği aldım. Hayvan altına girmiş. Kedi hala görmedi. Kucağımda, şimdi görürse bunu yerler. Ne yapayım? Kuyruğundan tutsam acaba? Evet. Dur bakayım. Yani küçük zehirli bir yılana da benzemiyor ama. Evet, hareket. Şöyle. Aa, aa, gördüler. Hani gördüler. Kuyruğuna dokundum. Evet. Aslında kış. Evet, bir saldırdı kediye. Aslında kış mevsimi yani. Dilini çıkarıyor şöyle. Evet. Kedi. Kediyle. Oo. Aa, evet. Bugün yirmi iki Ekim galiba. Evet. Kedi halledecek onu. Oo. Evet. Piş, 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 piş. Evet. Gel. Piş, piş. Kedi aldı gitti. Gel.
Neredesin? Evet, siyah kedi. Evet, kediler birbirine düştü. Tabii kardeşiyle paylaşmak istemiyor. Kıymetli izleyenler, diri diri yutacak. Evet. Öyle yiyor hayvan. Zehirsiz olduğunu biliyor. Tabii zehirsiz bir yılan. Önce kafasından başladı yemeğe. Evet. Tutup atacaktım ama kerata geldi. Kafasını yemedi. Oraya attı bak. Evet. Hayvan ölmemiş ve kuyruğu sallanıyor. Kıymetli izleyenler, kırsal kesimde oturuyorsanız kedi çok önemli. Evet, kuyruğunu da e, onu yiyecek. Kediler çok önemli. Yani hayvan terliğin içine giymiş, girmiş. Tam alacaktım. Evet, kafasını da yedi. Bir şey bırakmadı. Evet. Yani kırsal kesimde yaşıyorsak böyle bağda, yazlık evde, yaylada kedi, köpek önemli. Tabii bizim köpeğimiz yok ama kedi besliyoruz. Sana bir şey kalmadı. Bak, abin sana bir şey bırakmadı. Kıymetli izleyenler, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.